Arkadaşınıza yapabileceğiniz on basit sihir numarası. Bu hayatta en dikkat çeken insanlar arkadaşlarını şaşırtmayı başaranlar olmuştur. Siz de arkadaşlarınızı şaşırtmak için sihir numaraları arıyorsanız bu video tam size göre. Bu sihirbazlık numaralarını öğrenirken hem eğlenecek hem de çevrenizdeki kişileri şaşırtabileceğiniz sürprizler yapabilirsiniz. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. İşte arkadaşınıza yapabileceğiniz on basit sihir numarası. on numara. Kaşıkla para kaybetme. Liyonistlerin en sevdiği illüzyon malzemelerinden biri bozuk para, bir diğeri ise kaşıktır. Bu iki malzeme ile ayrı ayrı birçok numara vardır. Ama ikisinin birden kullanıldığı bu gösteri yeni bir sihirbazlık denemesidir. Oldukça basit ve etkileyici olan bu gösteriyi siz de evde yapabilirsiniz. Püf noktası ise illüzyon yaparken izleyicilerin illüzyon yapan kişinin burnunun dibinde durmaması. dokuz numara. İp kesme numarası. Fazlasıyla basit ve uygulanışı çok kolay bir gösteri yapmak ister misiniz? Bu sihirbazlık gösterisinde ipi herkesin gözünün önünde kesiyorsunuz ve ip tek parça olarak karşınıza çıkıyor. Hilesi çok basit. Elinizde gizlediğiniz başka bir kısa ip sayesinde numaranızı başarılı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Herkes sizin o ipi kestiğinizi düşüneceği için sakladığınız ipin farkına hiç varmayacaklardır. sekiz numara. Camdan para geçirme. Cam masadan para geçirmeyi duyunca biraz zor olacağını tahmin edebilirsiniz fakat bunun da çok kolay bir hilesi var. Hileyi de videoda açıklayarak gösteren usta sihirbaz eline bir madeni para sıkıştırıp bu gösterisini parmağının altındaki mıknatıs ile tamamlıyor. Bu hilede seçtiğiniz iki para da aynı olmalıdır. Bir tanesini sol avucunuza saklarken diğerini de sonradan mıknatısa yapıştırmalısınız. Seçtiğiniz paranın mıknatıs tarafından çekildiğinden emin olun. yedi numara. Suyu hapseden kutu hilesi. İşte size hazırlanışı ve uygulanışı itibariyle çocuk oyuncağı bir hile daha. Bu gösteriyi yapmak çok kolay. Arkadaşlarınızın aval aval bakışlarını izlemek ise çok eğlenceli olacak. Videoda kağıttan yapılmış bir kutuya bir bardak dolusu su boşaltacak ve kutudan bir damla bile su çıkmayacak. Hilenin sırrını görünce çok şaşıracaksınız. İşte o basit numara.
altı numara. Boyundan ip geçirme. Kullanmanız gereken ipin kesinlikle kalın bir ip olması gerekmektedir. Bu ipi boynunuza doladıktan sonra seri bir şekilde çekin ve ipin boynunuzdan geçtiğini gören arkadaşınız nasıl yaptığınızı hep merak edecektir. Bu sihrin sırrı sadece ipin çözülecek şekilde düğümlenmesinden geçiyor. Boynunuza doladığınız ipi veya halatı videoda gösterilen gibi düğüm atarsanız bu numarayı başarılı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. beş numara. Eldeki nesneyi kaybetme. Birçok sihirbazlık gösterisinin basit hareketlerinden biri de yok etme hilesidir. Bu videoda elinizde tuttuğunuz küçük bir nesneyi nasıl kaybedebileceğiniz gösteriliyor. Şovun püf noktasını kaçırmazsanız izleyicileri yanıltabileceğinizi göreceksiniz. Bu sihirbazlık numarasıyla pek çok şeyi kaybedebilirsiniz. dört numara. Suda yüzen ketçap hilesi. Amatörce ve küçük kullanıcılarımıza hitap eden bu gösteride içi su dolu olan şişeye ketçap paketini atıyoruz ve elimizle nereyi gösterirsek ketçap paketi oraya doğru hareket ediyor. Evde yapabileceğiniz basit bir numaradır. Şişeyi tuttuğumuz elimizle şişenin dibinden sıkarsanız ketçap paketi aşağıya doğru hareket eder. Bıraktığınızda tekrar yukarı çıkar. Hafif şekilde sıkarsanız orta konumda kalır. McDonald's, Burger King gibi yerlerden ketçap veya mayonez paketini temin edebilirsiniz. Islak mendil kullanırsanız da aynı sonucu veriyor. üç numara. Baş parmağı kesme hilesi. Bu sihirbazlık gösterimizde baş parmağımızı arkadaşlarımıza makasla kestiriyoruz. Bu illüzyon şovumuzda gereken malzemeler kağıt havlu, havuç ve makas. Gösterimizin hilesi kağıt mendilin içine saklayacağınız havuçtan geçiyor. Kullanacağınız havuç taze değil de biraz bayatlamış ve yumuşamış bir havuç olursa havucun baş parmağınız olmadığını arkadaşınız dokunsa bile anlamayacaktır. iki numara. Balon patlatma hilesi. Bu videomuzda iğne soktuğumuz balonun patlamamasını hayretle izleyeceksiniz. Siz de arkadaşlarınıza bu hileyi yapabilirsiniz. Onlar da denemek isteyecek ve balon ellerinde patlayacak. Ama siz iğne batırınca patlamayacak. Nasıl olduğunu merak ediyorsanız hemen gösterelim. Balona yapıştıracağınız bantın küçük olması izleyicilerin hileyi fark etmemeleri için yararınıza olacaktır. Ayrıca bu bant parçasını balonun en kalın yerine yapıştırmalısınız. Balonun arka kısmı koyu renkli ve kalın olduğu için hem fark edilmez hem de patlamaz.
bir numara. Kopan parmak numarası. Evde bile yapabileceğiniz bu basit numara ile herkesi şaşırtmayı başaracaksınız. Bu numaranın nasıl yapıldığını öğrendikten sonra hemen arkadaşlarınıza yapmak isteyeceksiniz. Diğer elinizde işaret parmağın üzerine getirilen parmak bir anda kaybolacaktır. İşin sırrı o elde kullanılan ufak bir göz yanıltma hareketi. Parmak kopmadı, elin arkasına gizlenmiştir. Ufak bir hatırlatma. Eğer profesyonel gibi bu numarayı yapmak istiyorsanız sürekli deneme yapmanızda fayda olacaktır.